Ersan Turan organizasyonu olan ve bu yıl tam on altıncısı gerçekleştirilecek olan Uluslararası Ersan Turan Kickbox organizasyonu basın toplantısı ve Face to Face etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sizleri tanıyabilir miyim?
Tabii ki ismim Ersan Turan. Kickbox Dünya Şampiyonu ve milli takım antrenörüyüm. Tokat'ta da bir spor salonum var. Orada hem öğrenci yetiştiriyorum hem de hayatımı idame ettiriyorum. Ee, aynı zamanda da bu tür uluslararası kickbox organizasyonları yapıyoruz iki bin yediden bu yana. Bu yılda on altıncı programımızı Allah nasip ederse ger- gerçekleştireceğiz.
Memnunduk Ersan Bey. Biliyorsunuz ki yarın büyük gün. Yarın da sizin organize ettiğiniz maç olacak. Neler söylemek istersiniz yarın hakkında?
Vallahi sekiz tane ana maç var. Çok değerli maçlar. Her biri birbirinden kıymetli. sekiz maçın sekizde çok e, güzel maçlar. Seyircileri doyurabilecek maçlar. Evet. Aynı zamanda da ondan önce dokuz tane alt maç var. Orada benim sporcum dünya şampiyonu Ebu, Ebu Bekir Polat da dövüşecek. sekiz maçta da şöyle söyleyeyim, onunla ilgili bir açıklama yapayım. Çok önemli bir dünya şampiyonluğu resmi kemer maçı var. WAKO Pro dünya şampiyonluğu kemer maçı var. Ee, aynı zamanda dörtlü turnuva kıtalar arası e, şampiyonluk maçı var. Bir bayan olmak üzere ağır siklet ve orta sikletlerde toplamda sekiz tane müsabakamız var.
Bu müsabakaları bütün dünyadaki herkes canlı yayın olarak izleyecek, değil mi?
Evet, yüz on ülkeden canlı olarak izlenebilecek. Ee, bu da tabii ki bizim için çok önemli. Hem sporumuzu yapmış oluyoruz, sporu tanıtmış oluyoruz, insanlara sporu özendirmiş oluyoruz. Aynı zamanda da hem ilimizi, ülkemize, aynı zamanda da dünyanın yüz on ülkesine tanıtma fırsatı bulacağız. Bu da bizim için çok gurur verici bir şey.
Yarın için o zaman başarılar dileyelim sporcularımıza.
Teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun. Ee, ben bu organizasyonu yapmamızda olanak sağlayan öncelikle Tokat Valiliğine, Tokat Belediyesi'ne, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne, tüm sponsorlarımıza ve bizleri on altı programdır destekleyen Tokat seyircisine, Tokat halkına çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de sorularımı cevapladığınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Büşra Çetinkaya. Yaklaşık dört buçuk senedir falan bu sporu yapıyorum. E, amatörde birçok e, ismi yendim. E, kendimi bu anlamda geliştirdiğimi düşünüyorum her gün. Günden güne ve profesyonel kariyerimi dörtte e, dört yaptım. Yarın beşinci maçımı çıkacağım. E, inşallah onu da galibiyetle sonuçlandıracağım.
Umarım yarınki maçta iki kadından birisiniz, neler söylemek istersiniz? Düşünceleriniz nelerdir?
E, istediğim rakipti, rakibim. İranlı rakibim zaten. E, yarın Türk bayrağını dalgalandırmak üzere çıkacağım ringe ve e, çok çalıştım.
İnşallah.
Hakkını vereceğim ringde inşallah.
Ben Ahmet Çetinkaya, Büşra Çetinkaya'nın eşiyim.
Öyle mi?
Aynı, aynı zamanda eşiyim. İki çocuk annesi, gururumuz, şampiyonumuz. Amatörde birçok e, sporcuyu yendi. Avrupa şampiyonlarını yendi, milli sporcuları yendi. E, yarın akşam da Ersan Turan organizasyonunda e, Türkiye'de birçok sporcuyu yenmiş. Parmida Koşkabar'la karşılaşacağız. E, inşallah güzel bir maç olacak. Ona göre hazırlandık. E, güzel geçeceğini düşünüyorum.
Başarılar.
Profesyonelde dörtte dört yaptı. Yarın beşinci maçımız için hazırız. Ona göre çalıştık. İnşallah galip gelen biz olacağız.
Umarım. Teşekkür ederim.
Um, my name is Parmida Khoshkhabar and my nickname is Nightmare. Um, این بازی زیاد طول نمی‌کشه. منتظرش باشید. خیلی زود تموم میشه.
Çok kısa sürecek, fazla sürmeyecek.
و یه چیز دیگه که می‌خوام بگم اینه که برنده شدن حال میده، ولی اینکه یه کاری کنی رقیبت کلا بذاره کنار این حرفه رو یه جور دیگه حال میده.
Benim için çok kolay olacak diyor. Geçen seferki gibi. Geçen sefer nasıl kazandıysam bu sefer de öyle kazanacağıma inanıyorum.
Adım Haşim, soyadım Karakurt, on yedi yaşındayım. Bu yıl Er- Ersan Turan organizasyonuna ilk defa katılıyorum. Sürekli takip ediyorum. Katıla- katılmayı merak etmiştim, katıldım.
Memnun olduk. Hocam sizleri tanıyabilir miyim?
İsmim Hüseyin Fındık. E, Kickbox uluslararası hakemim. Aynı zamanda e, altı sene Tokat'ta çalıştım.
Memnun oldum.
Tokat Havalimanı Müdür Yardımcısıydım burada. Tokat'ı çok sevdik, seviyoruz. Onun için bir ayağımız Tokat'ta sürekli. E, Tokat'ta Ersan Turan Kickbox profesyonel maçları e, dünya çapında, dünya e, vizyonuna yakışır şekilde kaliteli maçlar oluyor. Dolayısıyla da e, bundan e, Tokatlarında e, adına da bize gurur duyuyoruz. E, yarın bir Kasım'da e, Cuma akşamı bütün Tokatlıları Hüseyin Akbaş Spor Salonu'nda bekliyoruz.
Yarınki maçta sizler de yer alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet.
Kendinizden emin misiniz? Kazanacağınızı hissediyor musunuz?
İki ay, üç ay emek verdik bu maç için. Rakip de çok sağlam hazırlandı. Biz de sağlamız. Kendimize güveniyoruz. Özgüvenimiz tam. Maç da yarın belli olacak. Hak eden kazanacak.
Umarım.